Rudra amca seni kurtarmak için kötü adamları mı dövdü?
<laughs> Öyle diyelim.
Sütler içilsin. Hadi çocuklar. Mayra'yı bırakın uyusun, dinlensin, yorgundur hadi.
Aa, hayır abla, sorun yok, ben rahatım.
Doktor bey, seni...
Aa, Rudra, bir şeyim yok.
Doktor bey, kolu yaralı. Ayrıca çok korkmuş. O yüzden hala böyle tedirgin sanırım. Bir bakın.
Tamam, hemen bir bakalım.
Oh.
Görünüşe göre büyük bir sorun yok. Bedensel olarak şokta. Bu sorunu çözecek bir iki ilaç yazacağım.
Olur.
İlaçların yanında bir de iğne veriyorum size.
İğne mi?
Evet.
Hayır, hayır, hayır. İğne olmaz. Şey, hap falan varsa yazın lütfen ama iğne yazmayın. Ne olursa olsun ama lütfen iğne olmasın.
Mayra, küçük çocuk gibi davranmayı bırak. İğne olacaksın.
Merak etmeyin. Bu öyle acıtan iğnelerden değil.
Bir, bir, bir dakika. Küçük çocuk gibi de ne demek oluyor? Ben, ben iğneden çok korkarım, tamam mı? Bir kere çok canımı acıtıyor. Üzgünüm ama iğne falan olmam ben.
Yapma Mayra, abartma. Tamam, iğneyi hiçbirimiz sevmiyoruz ama korkma, bir şey olmaz.
Evet Mayra, bir şey olmayacak. Küçük bir karınca geldi, ısırdı gibi düşün. Babam ben ne zaman iğne olsam ardından bana çikolata verir. Sana da verecektir. Gerçekten.
Hayır. Çikolata da istemiyorum, iğne de istemiyorum. İyiyim ben, bir şeyim yok. Aa! Allah'ım.
Mayra, dikkatini iğneye verme. Aklına başka şeyler getir. Bir dakikada olacak bitecek, korkma.
Dhruv!
Rudra. Gitme lütfen. Burada yanımda kal.
Abla sen çocuklarla ilgilenir misin? Ben buradayım.
Tamam.
Mayra, buraya bak. Mayra, yüzüme bak. Bana güveniyor musun?
Güven o zaman. Bir şey olmayacak. Hı?
Bitti.
<clears throat>
Biraz sersemlemiş hissedebilirsiniz ama bu sizi korkutmasın. İlaç yüzünden bir süre böyle yarı baygın halde olabilirsiniz. Hatta biraz uyursanız uyandığınızda daha iyi hissedersiniz.
Teşekkür ederim.
İlaçlarını aksatmasın, mutlaka alsın. Ben izninizi isteyeyim. Hoşça kalın.
Aa, Rudra. Ceketini al artık. Bir şey soracağım. Sen olsan ne yapardın?
Hangi konuda?
E hani arabada konuştuğumuz konu var ya. Rohit'le ilgili. Onun yerinde sen olsaydın ne yapardın?
Onun yerinde olsam, Amerika, İngiltere, nerede olursam olayım, ilk uçağa atlar gelirdim. Ve sana zarar vermeye cüret eden her kimse bir güzel döverdim. Sonra da elinden tuttuğum gibi seni alır geri dönerdim. Gözümün önünden bir an ayırmazdım.
Mayra, ne yaptın, iğneni oldun mu? Al sana çikolata.
<laughs> Teşekkür ederim.
Koya, Drew, size yataklarınıza demiştim. Mayra'nın dinlenmesi lazım, çabuk. Çabuk.
Hoşça kal Mayra.
Görüşürüz.
दिल की धड़कन सुनी।